Merhaba arkadaşlar, ben tarih meraklısı mühendis Rüveyda. Kanalıma hoş geldiniz. Matematik Tarihi adlı video serimizin bu bölümünde Müslüman dünyasında matematiğin etkisi ve matematikte yaşanan gelişmeleri biraz değerlendireceğiz. Hristiyanlığın Roma dini olmasının ardından matematik Yunan şehirlerinde ve Mısır'da bir pagan inanç haline almıştı. Zamanla tek tanrılı dinin getirdiği inanç sistemi pagan putperestlerin mabetlerini, bilgilerini, kütüphanelerini yaktı, içindeki çalışmaları yok etti. Avrupa, Roma İmparatorluğu'nun da bilime karşı gösterdiği kayıtsızlıkla yavaş yavaş karanlık bir uykuya dalmaya başladı. Elbette Roma üstüne geldiği kültürden etkilenecekti ama uyanışı için yüzlerce yıl gerekmekteydi. Milattan sonra 7. ve 8. yüzyıllarda İslamiyet, matematiğin yeni bir döneme girmesine neden oldu. Müslümanlar İslam'ın ilk yıllarında işgal ettikleri yerlerde herhangi bir hegemonya kuramamışlardı. 750'den sonra diğer kültürlerden etkilenmeye başladılar. Aynı Roma'nın Yunanistan'da yaşadığı gibi mağlubun kültürel anlamda galibi esir alması hali yaşandı. İslam dünyasının 8. yüzyılda yaşanan bu uyanış ile antik çağlara ait birçok bilimsel eser kaybolup gitmekten kurtuldu. Hindistan'dan Mısır'a, Yunanistan'a birçok eser Arapçaya çevrildi. Semerkant'tan Horasan'a, Bağdat'a geniş Müslüman coğrafyasında birçok bilim insanı sayesinde, ki içinde Hristiyan ve Yahudi bilim insanları da vardı, bilimsel eserler yok olup gitmekten kurtuldu. Öklid'in Elementleri, Ptolemy'nin Almagest'i gibi önemli eserler Arapçaya çevrildi. Bağdat'ta Halife El-Mamun Bilgelik Evini kurdu. Burada El-Harezmi gibi önemli hocalar bulunmaktaydı. Cebir'in babası lakabıyla bilinen Harezmi'nin ilk eserleri Hint kaynaklarından türetilmiştir. El-Harezmi'nin aritmetik üzerine yaptığı çalışmasının Latince çevirisi günümüzde mevcuttur. Harezmi, Hint rakamlarının Batı dünyasına geçişini sağlamış ve modern matematiğin kapılarını açmıştır. Avrupa'da kullanılan sayılarla modern matematik imkansızdı. Hint sayı sistemi matematiğin hızla ilerlemesini sağladı. Ayrıca Avrupa sıfır ile tanıştı. Avrupa El-Harezmi'nin Cebir kitabı ile cebir öğrenmiş ve o adla da anmıştı. Harezmi 1'den 9'a kadar olan rakamları ve sıfırı kullandı. Hint ondalık sisteminin nasıl kullanıldığını açıklayan küçük bir kitap yazdı.
İlk Arapça eser olan bu küçük kitabın Latincesi bugün mevcuttur. Hint rakamlarının Avrupa'da etkisi büyük oldu. Müslüman bilim insanlarının yaptıkları çalışmalarda matematikte sistematik ve düzenli bir şekilde konuları ele aldıkları ve açık önermeler tercih ettikleri görülüyor. Zorluk düzeyi yüksek problemlerden çok ana hatlarıyla ortaya konan ve doğrudan sonuca giden özellikle ikinci dereceden denklemler üzerine çalışmışlardır. Müslüman matematikçiler negatif sayıların mutlak değerlerini, köklerini bilmeseler de pozitif ve negatif ile gösterilen sayılara ilişkin kökleri biliyorlardı. Harizmi'den sonra yine yüksek matematikte önemli katkıları olmuş olan bir diğer kişi ise Sabit bin Kurra'dır. Yunan kaynaklarında çeviriler yapan bir okul kurmuştur. Onun sayesinde önemli Yunanca eserler Arapça çevirileriyle günümüze ulaştı. Pisagor teorisinin farklı seçeneklerinin ispatı, parabolik ve parabolit biçimindeki kesitler, açı bölünmeleri, yeni astronomik teoriler Kurra'nın üzerinde çalıştığı konulardır. Ayrıca Kurra diferansiyel hesabın temelini de atmıştır. Sinüs temeline dayanan trigonometri El-Battani ile Avrupa'ya geçti. Müslüman matematikçiler sinüs fonksiyonunu birim daire içinde irdeledi. Pisagor teoremi ile bağlantısı olan sinüs kare artı kosinüs kare eşittir bir bağıntısı ile ilgilendi. Elbette trigonometriyi bulan Battani değildi. Trigonometri onun yaşadığı dönemden çok uzun zaman önce biliniyordu. Battani, trigonometriye günümüzde kullandığımız ifadeleri yerleştirdi. Neydi bu ifadeler? Sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant, sekant, kosekant. Bunları gerçek anlamda kullanan ilk kişi olarak Battani'yi kabul edebiliriz. Battani 0 ile 90 derece arasındaki açıların trigonometrik değerlerini de hesaplamıştı. 11. yüzyılda yaşayan, aynı zamanda bir matematik mühendisi olarak da alınan El-Karaji ise şekilde gördüğünüz denklemlere çözümler üreten, ilk sayısal denklemlerin ve pozitif köklü sonuçlarının oluşmasını sağlayan kişiydi. Yalnızca pozitif köklü denklemler üzerinde durmuştu. Ayrıca cebiri geometrik işlemlerden kurtararak günümüz matematiğinde kullanılan cebirin temelini oluşturdu. El-Karaji bu çalışmalarının yanı sıra aynı zamanda hidroloji prensiplerini de açıklamıştı. Özbekistan'da dünyaya gelen ve Gazneli Mahmut'un sarayımın en değerli hazinesi dediği Biruni, Hindistan isimli kitabıyla Hint matematiğini Müslüman bilim dünyasıyla tanıştırdı. Biruni hem bir gezgin hem de bir düşünce adamıydı. Trigonometri, fizik, özgül ağırlık, artezyen kuyuları gibi konularda yaptığı çalışmalar dışında astronomide de fikirler üretmeye çalışmıştır. Biruni'nin dünya çapının ölçümüyle ilgili görüşü günümüz matematik ölçülerine uymaktadır.
18. yüzyıla kadar tıpla ilgili El Kanun Fit Tıp kitabı Avrupa'da okutulan değerli bilim insanımız İbn Sina. Öklid geometrisi ve matematiğin astronomi ve fiziğe uyarlanması üzerine çalışmalar yapmıştı. Ömer Hayyam, İran'ın büyük şairi. Aynı zamanda kendisinin 3. dereceden denklemler içeren cebir çalışmaları vardır. Dar, geniş ve dik açı hipotezlerini kullandı. Ömer Hayyam'ın ölümüyle Müslüman bilimi gerilemeye başladı. Pascal üçgenini Pascal'dan önce keşfetti. Ömer Hayyam, parabol, hiperbol, x kare eşittir b gibi denklemler üzerinde çalışmalar yaptı. Ayrıca Celali takvimini hazırlayan kişiler arasındadır. Ömer Hayyam, iki çivi ya da kazıkla ve bir iple elips çizmeyi de icat etti. Hülagü'nün astronomu El Maraga yani Nasruddin el-Tusi, Öklid ekolünü benimseyen bilim insanlarındandır. Çember üzerine çalışmış ve astronomide yaptığı çalışmalar Kopernik'in dikkatini çekmiştir. P ve R doğal sayılar olmak üzere şekilde gördüğünüz denklemin eşit olmadığını ispatlamıştır. Gıyasettin Cemşit, Matematiğin Anahtarı adlı kitabında ondalık kesirleri incelemiş, kesirli sayıları ondalık kesirlere dönüştürerek toplama, çıkarma, çarpma ve bölme gibi matematiksel işlemlerin nasıl yapılacağını göstermiştir. Ondalık kesri ilk kullanan kişidir. Pi sayısının virgülden sonraki 14. basamağına kadar giderek kendi zamanında pi sayısını en iyi hesaplayan kişi olmuştur. Ayrıca bir dereceli sinüsü kendine has bir yöntemle de hesaplamıştı. Tahtada gördüğünüz denklemin ispatını yaptı. Newton'un adıyla anılan binom işlemlerini ilk çözen matematikçiydi. 15. yüzyılda yaşayan Ali Kuşçu'nun dönemi artık İslam dünyasında bilimde gerileme dönemidir. Ali Kuşçu, Timur'un torunu Ulu Bey'in öğretmeniydi. Ulu Bey, Semerkant'ta bir gözlemevi kurmuştur. Ayrıca Kuşçu kendinden önceki pi sayılarından daha kesin bir değere ulaştı. Kuşçu ayrıca gezegen hareketleri üzerinde de çalışmalar yaptı. Binom açılımı üzerine çalıştı. Burada belirtmek lazım. Müslüman matematikçilerden daha önce Çinliler binom açılımını zaten biliyorlardı. Elbette Müslüman matematikçiler burada saydığımız kişilerden ibaret değil. Bunlar Müslüman bilimi denince en bilinen bilim insanları ve matematikçiler. Müslüman bilim insanları sayesinde hem Yunan eserleri kaybolup gitmekten kurtulmuş hem de Hindistan ve Çin'de yapılan matematik çalışmaları Avrupa'ya aktarılmıştır. Bu aktarma sırasında Müslüman bilim insanları da ayrıca kendi gayretleri ve çabalarıyla elde ettikleri bilgilere yeni bilgiler katarak çalışmalarını genişletmiş, matematik tarihine katkı sunmuşlardır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın.
Ve ayrıca unutmayın ki sürüden ayrılanı hakikat bekler.